İnsan neyi unutmaz? Annesinin yüzünü, evinin kokusunu, saatlerce sıkılmadan oynadığı oyunu, koşarak gittiği ilkokulunu unutmaz. Hikayesinin nerede başladığını, sınıf arkadaşlarıyla kurduğu dostlukları, öğretmenlerini, mezun olduğu o günü, onu bugünlere getiren ailesini unutmaz. Bazı insanlarsa kurduğu hayalleri hiç unutmaz. O hayaller uğruna vatanından, ailesinden uzak, tüm zorluklara rağmen çalışmaktan, üretmekten vazgeçmeden dünyayı daha iyi bir yer haline getirmek için verdiği emeği, gördüğü desteği, en sonunda hayalinin gerçekleştiği o anı hiç ama hiç unutmaz. İnsanlık tarihinin hafızası da çok iyidir. Özellikle kendine anlam katanları unutmaz. Akademisyenleri, girişimcileri, iş insanlarını, doktorları, sanatçıları, bilim insanlarını, dünyaya ve insanlığa adanmış hayatları asla unutmaz. Bugün dünyanın yüz seksen dört ülkesinde yüz doksan dört bini aşkın Türkiye mezunu, ülkemizde edindiği bilgi birikimi ve tecrübeyle dünyaya değer katıyor. Geleceği Türkiye'nin dostları şekillendiriyor. Şimdi belki de dünyanın bir ucunda, aklında vatan sevgisi, yüreğinde Türkiye sevdasıyla sen de bizim için unutulmazsın. Ve hep öyle kalacaksın.